Burada tamamıyla dijital aklın önce sosyal hayata, daha sonra iş hayatına empoze olduğu bir yapı. Burası oyun öğreti odası. Yani ben oyunu neden oynuyorum değil, oyunu gerçekten oyun olduğu için oynuyorum. Bize bir akıl ve akademik bir bilgi vereceği için bir oda olacak. Yan tarafta akademi dersleri, pedagoji dersleri, geliştirici dersleri olan bölgemiz. Oyunlarda rahat ve serbest alanı kurgulayabilecekleri bir bölge. Bu da bize başarı hikayelerini anlatacaklar. Ekranda toplantılarını yaparak gençlerin bu YouTuber'daki yapmış oldukları aksiyonları burada gençler öğrenecekler.
Biz bu videoyu ne zaman çekmiştik?
Başkanım 2021'de Cumhurbaşkanımızdan Dijital Gençlik Merkezi ödülünü almadan önce çektik bunu. Ve burası da Metaverse'üz, yani öte evren dediğimiz bölgeyi insanlara anlatacağımız, deneyimlendireceğimiz ki burada deneyeceksiniz. İnşallah imkanımız olursa, zamanımız olursa başkanımızla size bir tenis oynattırabiliriz. Dijital dünyada. Burada da bunları deneyimleyebileceksiniz.
Kavrama, zıplama, hoplama, yani oyunda yapabileceğiniz her şey burada. Gözlüğü taktığınızda bir dünyaya giriyorsunuz. Ve kafanızı çevirdiğiniz yöne şeyle beraber dönüyorsunuz. Hareket de ediyorsunuz. Şimdi biz bundan belediyede yerde satın aldık. Megaverse'ü yani şey yaptık. Bununla dünyayı gezebiliyorsunuz.
Seda hazır var mı?
Böyle ayrı şeyler var, alemler var. Giriyorsun ona, böyle geziyorsun orada. Yaşıyorsun yani.
Onu
Yakında zevk, acı vesaire de hissedilecek. Çünkü elbiseleri var bunların. Orada savaşıyorsun ya, canın yanıyor yani.
ekip de burada.
Şimdi burası da siz de kullanabilirsiniz. Yeşil oda, stüdyo, mutfak. 1 milyar eurodan fazla oyun şeyi var. Yani ne onun adı? Geliri. Cirosu var bu işin. Biz Balıkesirli gençlerin bu cirodan alacağını düşünüyoruz buradaki şeylerden sonra.
Yaklaşık 1 milyar dolar, yani 700 milyon avroluk bir oyun hasılatı var Türkiye'de. Ve Türkiye'de oyun oynayıcı sayısı 30 milyon. E-spor oynayıcı sayısı yaklaşık 5 milyon kişi. Şu gördüğünüz arena platformu bir aslında stadyum gibi, Nou Camp gibi ve 150 kişilik kapasiteli. Burada Türkiye'de yapılan turnuvalara ev sahipliği yapabilecek bir platform burası. Yani dünya üzerinden de Türkiye üzerinden de yapılan turnuvalarda ben Balıkesir Arena'da maç artık yaptırabiliyorum. Ve de bu 30 Büyükşehir Belediyesi'nde de tek. Onu da özellikle vurgulamak istiyoruz.
Bu gençlik konusu biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak diyoruz ki biz en çok gençlerin belediyesiyiz. Çünkü sürdürülebilirliği yakalamak istiyoruz. Gençlerin beğenisini kazanırsak, onların ihtiyaçlarını karşılarsak ve gençler bu şehirde yaşamayı tercih etme noktasına gelirlerse bu şehir her yönüyle güçlenir. Genç demek her şey demek ve bu felsefeyle gençlerimize yatırım yapıyoruz. Spor birleştirici, rekabeti de aslında anlamlandırıcı bir şeydir. E-sporda farklı bir noktaya geldi. Çünkü artık insanlar sadece fiziksel olarak değil, dijital ortamda da rekabete giriyorlar. Ve bu kendi içinde çok ciddi bir ekonomik sektöre de dönüştü. Bunlara duyarsız kalmak olmaz. Buralar kütüphanesiyle, gençlik merkeziyle, yukarıdaki mesleki kurslarıyla, yan taraftaki gençlik uluslararası merkeziyle burası Türkiye'nin göz bebeği olacak, uluslararası örnek alınan bir yer olacak diye hazırladık. Çünkü şu yaptığımız teknoloji Amerika'da da, İsviçre'de de, Japonya'da da ne varsa bizde o var. Ve burada yetişecek gençler dünya arenasında, dünya meydanında, bu sanal alemde gerçekçi bir rekabetin içerisine uzman eğiticilerle girecekler. 19 Mayıs'ımız şimdiden kutlu olsun. Şehrimize hayırlı olsun diyoruz. Gençlik merkezlerimizi de arka arkaya açacağız. Hasan Basri Çantay bitti. O bizim Altıeylül ilçemize hizmet edecek. Avlunun yanında yine skate park yaptık da orada da bir yine gençlik merkezi kuruyoruz. Nerede kuruyoruz? Çocuk köyünü yanındaki yeri yine böyle bir merkeze, çocuk köyünün içini de biraz daha o plastiklerden arındırılmış gençlerin fiziksel olarak hareket edeceği yere dönüştürüyoruz. Yani orada da tenis kortları vesaireler ayrı şeyler olacak. Şehrimiz ve gençlerimiz için çalışıyoruz.